Selamlar. Yeni haberler bölümümüze hoş geldiniz. Yani normalde bu haber bölümlerini her ay bir tane koyayım diye beklemeye çalışıyorum ama öyle bir gündem oluştu ki şu anda. Hemen anlatmak istedim sıcağı sıcağına. Yani Şubat'ta iki tane böyle haberler bölümümüz olacak ama siz bunu Mart niyetine izleyin. Ama böyle kendimi tutamayacağım üst üste, hatta aynı hafta içinde iki tane olay oldu. Ve bizim sektörümüzü derinden etkileyecek şeyler. Sizler de biliyorum hakikaten böyle uluslararası bir planlama yaparken kendinize opsiyonların ne olduğunu bilmek istiyorsunuz. Zaten bu kanalı takip etmenizin ana sebeplerinden biri bu. Hani tarafsız bir yorum almak. Şimdi 3 tane haberim var size. Normalde 4 tane koyuyorum ben bu bölümlerde. Hangisiyle başlasam acaba? Hepsi de çok güzel. Ama biliyorsunuz genelde ben işte vay o program kapandı, bu zorlaştı, burada sıra var anlatıyorum. Şimdi öyle olmayacak bu hafta. Şimdi karar verdim. İlk Gürcistan'dan gelen haberimizle başlayalım. Ya böyle hiç beklenmedik bir şekilde, yani ortada doğru düzgün de bir gündem yokken, yani bir yasa tasarısı evet verildiğini biliyorduk vatandaşlıkla ilgili Gürcistan'da çalışmalar olduğunu biliyorduk ama bu işler yıllar alıyor normalde. Bu hafta bir tane hangi bakanlık? Dışişleri Bakanlığı'ndan üst düzey bir yetkili Pekin'de, tabii bu işin menba olduğunu herkes biliyor Çin'in. Pekin'de bir açıklama yaptı. Bir anda, bu arada açıklama falan da değil yani, sunum böyle 30-40 sayfa olması lazım. Çince hali bana geldi bile. Kendi derin yapılanmamızdan bu bizim sektörde sunumu aldık. Aslında böyle kapalı bir topluluğa yapılan bir sunumdu. Diyor ki buradaki yetkili, biz vatandaşlık programımızı açtık. Çok yakın zamanda başvuruları kabul etmeye başlayacağız ve 250 bin euro bağışla, yani şöyle yazıyor elime gelen makalede, geçici bir süreliğine 250 bin euro, aslında 300 bin euro bağış yoluyla biz Gürcistan vatandaşlığını vereceğiz. Şimdi bomba haber tabii ki ama bunu Çin'de anlatıyor ve Çin'den de bir firmayı yetkilendirmişler bu işle ilgili. Birkaç tane yapı var böyle. Bunların isimleri aslında internete yazıldı ama bir şekilde kaldırıldı haberler. Hatta editörlerden birini de aradım. Ya neden kaldırdınız? Hani acaba program mı yalan? Hani bir program yok mu? Ki ama bu da imkansıza yakın bir şey. Yani devlet yetkilisi çıkıp Pekin'de açıklama yapıyor. Yok dedi, program doğru ama bizim bu detayları paylaşmamıza sıcak bakmadılar. Detaylardan bir tanesi çok komik. Yani magazinsel olduğu için söylüyorum. Bu yetkiyi verdikleri şirketin adı Fast Profit Limited Company. Yani böyle hızlı kar. Böyle birazcık <laughs> tokat vurgun gibi bir şeye geliyor yani. Ben de bir şok oldum ama isim bu. Gerçek isim bu. Çin'de yetkilendirilmiş. İçeride böyle daha Gürcistan içerisinde böyle varlık fonumsu ismi olan bir şirket var. Ondan bahsediyorlar. Ama şimdi bu magazinsel tarafı bir kenara bırakalım.
Bu ya iyi program bu. Bağış, doğrudan pasaport, arada golden visa falan yok. Biliyorsunuz bu adamların pasaportuyla da Schengen bölgesine giriliyor. Hani bu çok önemli bir şey biliyorum sizler için. Yani tabii ki şöyle, Schengen'e giriş izni olan bir pasaport aslında bir Schengen seyahati ürünü değildir. Bunu hep söylüyoruz. Yani bu Karayip pasaportları başka. İkinci vatandaşlık veriyor size. Ha, bonus olarak girebiliyorsunuz. O ayrı bir mesele. Ama Gürcistan ben yani çok kısa vadede olmasa da bir noktada Avrupa Birliği'ne bu adamlar girecek. Çünkü o doğal genişleme hattında görülüyorlar. Stratejik önemi var vesaire var. Ya biliyorum böyle Rusya oraya birini koyuyor işte biz girmeyeceğiz diyorlar. Ondan sonra başkası geliyor ya biz başvuru formunu doldurduk diyorlar. Biliyorum böyle gelgitli bir durum var ama ben günün sonunda Gürcistan'ın bir noktada ileride Avrupa Birliği'nin içerisinde olacağına inanıyorum. Bir de yani AB 250 bin euro bağış, üstüne böyle abuk subuk maliyetler koymazlarsa çok ilginç bir teklif ama yani söylesem mi söylemesem mi bilmiyorum. Adamlar sunumda şunu açık açık yazmışlar. Paranın kaynağını sormuyoruz abi. Bu bence bir ilk yani bizim sektörde. Herkes diyor ya işte anti money laundering, işte kara para aklamaya karşı sistemleri uyguluyoruz. Müşterinin tanı sistemleri uyguluyoruz. Abinler direkt Gürcistan'da demişler paranın kaynağını sormuyoruz ama Tayvanlılar başvuramaz. Bu Çin'in hani uzantısı olarak gördükleri için oradaki yönetimi onu da yasaklatmışlar. Yani sadece Çinliler başvurabilir gibi bir sunum yapılıyor zaten. Ama biz bunu araştırdık. Bir de bir iki kişiyle de nasıl söylenir off the record görüştüm ben. Hani biz başvurabileceğiz. Hani çünkü metinde hiçbir yasak yok. Görünen o ki biz başvurabileceğiz. Süreç nasıl işler şu anda bilmiyoruz ama yani ben buradan çok kötü bir şey çıkma ihtimalini pek beklemiyorum. Çünkü adamlar geldi paldır küldür. Biz 1 milyar euro kaynak oluşturacağız ülkemize bu işten dediler. Bağışlı oluyor. Birkaç rota daha var ama ben hep şey taraftarıyım. Yani pasaportu veriyor mu adam? Al kardeşim paranı, ver pasaportumu. Biz bunu yapabiliriz. Mantıklı bir rota bu. Şimdi Gürcistan olayı böyle. Şimdi tabii bir şey ortaya attım. Aslında 1000 tane de soru ortaya çıkarttığımı biliyorum. Biz süreci çok yakından takip edeceğiz. Hani ne oluyor ne bitiyor ve sizlerle paylaşacağız. Ben şöyle düşünüyorum. Portföye katılması gereken bir program. Hani birden fazla seçenek ele almak istiyorsanız hani Portekiz'e girerim, orada bir rota oluştururum. Hem param para kazanır veya Yunanistan'a giderim, çok para bağlamayayım dersiniz. Ben kardeşim Golden Visa'mı cebime koyayım, Avrupa işini böyle çözerim. Buyurun işte bir de bağış yaptım Gürcistan'a, cebimde 2 tane kapı gibi ürün oluyor. Hani bu hakikaten iyi bir yere gidiyor. Yani şaşkınlık verici iyi bir haberimiz oldu.
Gelelim ikinciye. Bu şöyle, yani dünyanın patronundan güven oyu geldi bizim sektöre. Ne diyeceksiniz bu? Ne demek şimdi? Amerikan Başkanı Donald Trump çıktı. Hiç kimsenin yine gündeminde yokken şöyle bir şey söyledi. Ben bu EB5 programını kapatıyorum kardeşim. O kendine has tarzıyla biraz enteresan konuşuyor videoda da. Hani tahmin edersiniz ne tarzda söylediğini. Ben bu programı kapatıyorum. Yerine de bu Green Card'ın yerine de Golden Card koyacağım. Golden Card, yani ben bunu direkt şöyle görüyorum. Ya bu adam bilmiyor mu bu sektörün Golden Visa üzerinden yürüdüğünü? Adam resmen bu sistem doğru sistem, ben bunu yapayım şeklinde ortaya bir fikir değil, yani yapacağını söyledi. Ortaya bir fikir attı demek doğru değil. Yani çıkıp gündem olarak bunu ortaya koydu. Şimdi 5 milyon dolar giriş ücreti görünen. Tabii bu işleri çok bozuyor bana sorarsanız. Ve ben biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri pasaportu sahibi olmayı bir külfet olarak görüyorum. Ha, tek opsiyonunuz oysa tabii ki çok güzel, yani Allah yokluğunu aratmasın derler ya. Öyle bir opsiyon veriyor size global olarak mobilite alanında. Ama yani işin şu vergi boyutu her şeyi bozuyor. Ya ben bir yerde maaşlı çalışıyorum. Orada bütün vergileri ödüyorum. Amerika'da geliyorlar benden bir daha vergi istiyorlar. Yani böyle saçma bir şey olabilir mi? Ama oluyor. Yani o yüzden kötü ürün ama bizi ilgilendiren kısmına bakalım. 5 milyon doları yatıran bu Golden Card'ı alacak diyor ve diyor ki yani sonunda da resmen yani biz sektör olarak böyle 10 milyon dolar PR harcaması yapsak söyletemeyeceğimiz bir şeyi söylüyor. Ne diyor biliyor musunuz? İşte bu zengin insanlar ülkemize gelecek. Onların gelmesi çok iyi bir şey. Çünkü burada iş kuracaklar, para harcayacaklar, vergi ödeyecekler ve bize zenginlik katacaklar diyor. Yani hep zaten Golden Visa'larla ilgili Avrupa Birliği'ndeki hani böyle gözleri kulakları kapalı arkadaşlara anlattığımız cümleleri adam ortaya koydu. Ben diyorum yani şöyle, güzel yanı ne? Golden Visa programları ciddi bunu güce çevirir halk nezdinde. Yani Amerika yapıyor böyle diyor. Başkan Trump'tan iyi mi bileceksiniz diye bir argüman ortaya çıkar. Zaten bu konularla ilgili tartışmalarda bu seviyede şey, yani böyle siyasi arenalara İspanya'da, İtalya'da, Yunanistan'da, Portekiz'de bakarsanız seviye bu. Ama gerçekten ellerinde bu tarz bir mühimmatın olması bizim işimize yarar. Yani Amerika Birleşik Devletleri bu işi şöyle söyleyeyim, mevcut yönetimi en azından bu işi kutsamış oldu. Tabii ki Amerika'dan her şey beklenir. Kendi program açıp diğerlerini kapatma gibi bir propaganda işine de umarım girmezler. Şimdi gelelim üçüncü haberimize. Bu da çok ilginç. Yani niye haberlerde yer verdiğimi söyleyeyim. Yani bize bir sürü müracaatta bulunuyorsunuz. Ben çok seviniyorum gerçekten. Hani sorular soruluyor. Başka programlarla ilgili fikirlerimiz alınıyor izleyicilerimiz tarafından. İşte e-mail, WhatsApp vesaire bize bir şekilde ulaşıyorsunuz. Ama ben şunu çok gördüm. Ya startuplar için nasıl bir açı önerebilirsin Ahmet? Bunun ben bakıyorum ciddi ciddi nasıl bir çözüm üretebileceğimize. Ama beklenmedik bir ülkede tabii ki hani şans olur ya. Yani bu ülkeyi biz tercih etmeyiz ama programı da çok iyi diyeceğimiz bir durum oluştu. Hani ben geçmiş haber bölümlerinde şeyden bahsetmiştim size. Kıbrıs Rum kesimi Türkiye Cumhuriyeti'nden gelen yatırımcılar için ve başvuranlar için hani bir engelleme artık uygulamıyor. Hani gidip bütün programlara başvurabiliyorsunuz. Bir kısıtlama yok. Şimdi onların bir startup programı var. Minimum yatırım çok düşük. Yani şirkete bir sermaye koyuyorsunuz. Ya yanlış olmasın ama 30-50 bin euro arasında bir sermaye koyuyorsunuz. Ama çok sağlam ve gerçek bir iş fikriyle gitmeniz bekleniyor. Yani böyle şey değil. Hani ben hep Portekiz D2 ile ilgili söylüyorum ya. Abi bu şirketi kurun, başvurun güzel bir şekilde siz oturma izninize, hayatınızı yaşayın ama bu iş öyle değil. Düzgün bir startup olacak, ciddi bir fikri mülkiyet üretecek, patentlenebilir olması şart değil. Yani bir yazılım olabilir, bir iş yapış şekli olabilir, bir sektörü değiştirecek enteresan bir patent de olabilir tabii ki ama şart olmamakla birlikte hani bunlar işi kolaylaştırır. Ama dediğim gibi minimum sermaye şartı yok. 5 ortağa kadar izin veriyorlar. Yani ortakların hepsi orada oturum alabiliyor. Vergiyle ilgili zaten biliyorsunuz yani bu Kıbrıs Rum kesimi vergiyle ilgili çok çekici. Kurumlar vergisi zaten düşük. Bir de üstüne üstlük fikri mülkiyet üretirseniz %80 de vergi indirimi yapıyor adamlar. %2,5 kurumlar ödüyorsunuz. Yani olabilecek en temiz senaryolardan biri işte Dubai'ye vesaire başka yere gitmeden böyle bir vergi rejimi bulmak hakikaten zor. Yani olayın farklı bir tarafı daha var. Yani siz 150 bin euroda sermaye arttırırsanız işe alımlarda da çok esnek oluyorsunuz. Kıbrıs Rum kesimi dışarısından çalışanları da getirip işe alabiliyorsunuz şirketinizde. Onlar da orada yaşayabiliyor gerekirse. Hani bir oturma izni alıyorlar. Yani bu gerçekten tam böyle doğru startup vizesini yapmış adamlar. Hakikaten çalışmışlar derslerine. Tabii onlar da ekonomide ciddi bir girdap oluştu bu. Hani doğrudan vatandaşlık programları vardı. Bu El Cezire'nin haberiyle ortadan kalktı bu tabii ki. Hani o El Cezire haberinde duymadıysanız yani şey gitti muhabirler oraya. Bir tane göstermelik bir tane yatırımcıyla Çinli bir abi götürdüler. Ve garip garip sorular soruyorlar bu işi satan kişilere. Aslında büyük, büyük kısmı da suç teşkil etmeyen şeyler ama böyle garip şeyler sorular. Onları da güzelce cevaplıyor oradaki arkadaşlar ama yani öyle bir kamuoyu oluştu ki hani olayı da birazcık kendi tarafına çekti tabii ki haberi yapanlar. Program kaldırıldı. Çok para kazanıyordu bundan Rum kesimi. Şimdi o girdabı doldurmak için oturup düşünüp Düzgün bir program yapmışlar. Bir de bu startupları yani ülke ekonomisine kazandırmak bence yönetimler tarafından büyük bir başarı. Yani keşke herkes startup'ını gelip Türkiye'de kursa. Düşünebiliyor musunuz oluşacak? Yani iş imkanları, vergi doğuyor, işte bunlar satıldığında çok büyük bir patlayıcı bir etkisi oluyor ekonomi üzerinde. Hani bizim bu Türkiye'deki oyun şirketleri milyar milyar paralar getiriyorlar. Düşünsenize dünyanın her yerinden insanın gelip şirket kurduğunu buraya. İşte bunu yapıyor adamlar. Ama bir şart var. Üçüncü yılın sonunda ya ekstra bir yatırım çekmeniz gerekiyor şirkete ya da farklı bazı kıstasları karşılayarak devamlılığı sağlamanız gerekiyor. Ama bunlardan en kolayı o 150 bin euro ekstra bir yatırım çekmek. Hani atıyorum bir risk sermayesi şirketi geldi, 150 bin euro verdi size veya başka bir şekilde yatırım sağladınız. Bir melek yatırımcı geldi. Yani bir şekilde yatırım alındı. Yine uzatabiliyorsunuz oturma izninizi. Yani şöyle söyleyeyim size, ideal program, kötü tarafını söyleyeyim. 2025'in sonunda Schengen bölgesine girişi sağlayacak Rum kesimi. Burada benim eski videolardan bir tanesinde böyle öyle bir şekilde söylüyorum ki bunu yanlış bir sonuç ortaya çıkıyor. Ama mevcut durum şu: Rum kesiminde aldığınız oturma izniyle Schengen bölgesinde rahat rahat gezemiyorsunuz şu anda. Onların pasaportuyla gezebiliyorsunuz. O ayrı bir hikaye. Avrupa Birliği'nin parçası oldukları için. Ama Schengen bölgesine giremediler. Sebebi de tabii ki bir sınır problemleri olması. Şimdi bizim tarafıyla diyelim adanın Kıbrıs Rum kesimi tarafında bir sınır var. Ama o sınır güvenliğini çok arttırmıyor Rum kesimi. Neden? Orayı bir dış sınır olarak görmüyor. Hani böyle gümrük mümrük yok orada. Ama Avrupa Birliği de Schengen bölgesini onları almak için buna ihtiyacı var. Yani burası bir dış sınırdır. O standartlara getir demeleri gerekiyor. Bu sağlanamadığı için de işte olay biraz sürümcemede kaldı. Ama 2025'in sonunda gireceğiz şeklinde bir açıklamaları var bu startup'la ilgili haberlerin içerisinde. Hani demek ki bizde olan sorunlarını çözecekler. Zaten bu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının onların programlarına başvurabilme konusu başlı başına çok büyük bir adım. Hani barış yönünde, ama bakalım ne olacak. Bu hafta böyle size 3 tane beklenmedik bir şekilde pozitif haber getirdim. Hani program kapanmaları vesaire, bunları benden duymadınız. Bu bir trende dönüşür umarım. Bizim daha çok opsiyonumuz olur. Biz istediğimizi, bize uyan işleri pat diye yaparız. Olay gerçekten de buna gidiyor. Her zaman olduğu gibi sorularınızı yorumlar kısmına bırakmaktan çekinmeyin. Biliyorsunuz her birini tek tek cevaplıyorum. Kanalımıza abone olup bildirimleri de açarsanız önümüzdeki videolardan haberdar olursunuz. Görüşmek üzere.